Evet, buradaki gösterilen ibre, yani basınç ölçmeye çalışan ibre kırmızı konumdayken. Peki 72 ile 74 arası kaç parçaya bölünmüş? Bakın saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüştür. O zaman 72 ile 74 arasındaki fark 74 eksi 72 2 birimdir. 2 birim. 2 birimlik uzunluk 5 parçaya bölündüğüne göre her bir parça 2 bölü 5 birim uzunluğundadır. 2 ile genişletecek olursak 4 bölü 10 birim, yani 0.4 birim uzunluğundadır. Bunu söyleyebiliriz. Peki 74'ten sonra kırmızı ibre nerede? 1, 2, 3, 3. parçada. O zaman 0.4 ile 3'ü çarpacak olursak 1.2 birim ileri gitmemiz lazım. 74'ten sonra. O zaman 74 artı 1.2'den, yani ibrenin gösterdiği yer, kırmızı ibrenin basınç göstergesi olarak gösterdiği yer 75 tam onda 2 değerine sahiptir. Cevap da E şıkkıdır.